Ayvalık gezimize devam ediyoruz. Şimdi de yine Altınova'ya gidiyoruz. Kamçılı Bülent Usta'yı ziyaret edeceğiz. Dönek Güvercin T V izleyicileri. Bu güzel manzaraları sizler için çekiyorum. Şimdi Kamçılı Bülent Usta ile bir röportaj yapacağız. Bize güzel kuşlar uçuracak ve sizlerle paylaşacağız. Altınova'ya doğru yolculuğumuz devam ediyor. Ayvalık'tan selamlar, sevgiler.
Seninle en son görüştüğümüzde şeyin...
Dönek Güvercin T V izleyicileri, yoldan e, Kamçılı Bülent Usta'mı aldık. Hoş geldin ustam.
E, sağ ol, teşekkür ederim.
Altınova'dayız. Ayvalık Altınova'da. Şimdi e, ustamla birlikte onun kuşlarını uçuracağımız bahçeye gideceğiz. Bakalım e, birlikte bir röportaj da yapacak. Sizi tanıtacağım ustamı.
Sağ olun, teşekkür. Sağdan girelim. Orada görüştük.
Doğru doğru valla.
En son herhalde on seneyi de geçti.
Güzel olmuş.
Olmuştur.
Ama değişmemişsin, aynı duruyorsun ya maşallah.
Şükür Allah'a. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederiz ustam. Sen nasılsın?
Yavaş çık sokaklardan.
İyi misin?
Vallahi iyi. Kendi halimizde uğraşıyoruz.
Arsayı sattık.
Yalnız Ayvalık'taki popülasyona hızımızı yetiştiremedik.
Arsayı
Yani buraya bir hafta bir yani kamp kursak, çadır kursak olacak ustam.
Burada gönül veren çok ama yani çok profesyonelce az denecek kadar çok. Yani çok meraklı var. Aşırı meraklı var. Ama profesyonel kuşçu çok az.
Tutakçılık olmasın da.
Biraz azaldı burada.
Azaldı mı?
Azaldı. Yani daha doğrusu Altınova olarak yorum yapayım. Altınova'nın merkezinden dışarı çıktı. Tarlalara çıktı o iyi kuş uçuranlar.
Hmm.
Bu sefer tarlalara çıkınca e, tutakçılık nispeten azaldı.
Tabii. Daha iyi.
Sağa döneceğiz. İsmin ne?
Emrah benim adım abi.
Emrah, sağa dön. Ama de duruyor.
Şey, bahçe duruyor mu yine? Duruyor mu?
Çekirdeğ var.
Hayvancılık devam mı?
Ustam salmayla e, uçurduğun kuşlar aynı yerde mi?
Ben ben de çok kuş bakmıyorum ben zaten. Yıllardan beri bakmıyorum ama yani öyle öyle yüzlü iki yüzlü kuşlar bende bulamazsın.
<laughs> Olmaz, olmaz. Tamam.
Çünkü aynı yerde. Daha önce, yıllar önce o şiş kanat erkekler bende olduğu zaman ayrıydı. Yani Ersen abiden aldığımız o Messi'lerin, Hadiselerin amcaları, babaları o zaman bendeydi ama şu anda aynı yerde.
O bahçeler güzel.
Zeki
O zamanlar Bülent çok meşhurdu.
<laughs>
Zeki
Bilmiyorum, ben de ben de bıraktım. Ben yapmıyorum.
Değil mi?
Ustam, Zeki Çelik ustam e, Buca'da yıkamacı Zeki diye biliniyor.
Evet.
Hmm.
Şiş kanat erkekten bahsetmişti. Zannedersem onu da geçti galiba o kuştan.
Şimdi onlar soldan Ersen abiden geçti. O kuş mu çocukları geçti herhalde. O kuş kendinde durmadı. Şimdi şöyle geçmişi. Şiş kanatın ilk çıkışı Allah nur içinde yatsın Uzun Şeşon, Şenol. Yani Şenol abiden yavru olarak Şamşi'ye, Şamşi'den ilk e, Bursalı Hüseyin abiye, Jilet Hüseyin'e, Jilet Hüseyin'den yeniden Şamşi'ye kuş.
Uf, Allah rahmet eylesin.
Oradan Şamşi bunu Şenol e, Ersen abiye hediye ediyor. Benim de Ersen abiyle aram çok iyiydi o zaman, o dönem. İyi de kuşlar uçuruyoruz kendimizde de biz tesadüfen doğru gidiyoruz. Hiç bırakmıyorsun yol. yol. Ee, çok aramız iyi olunca bizim kendi kuşlarımız da çok yetenekliydi. Kendi baktığımız. Bana Şenol dedi ki, Allah var Şenol Usta'nın şeyle. Bülent dedi senin Ersen abiyle aran iyi. Şu, o zaman biz çakır erkek diyorduk. Onun kanadı şiş kanat değildi. Bizden gittikten sonra çık git olmuş şiş kanat. Doğru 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 doğru.
Bu şiş kanatların geldisi, yani e, geçmişinden bahsedecek olursak hangi kuşlardan çıkma ustam?
Şimdi, şimdi bizim bildiğimiz şey Uzun Şenol bunları, onun Alo'nun erkek dedi. Alo aile problemi yaşayınca Ali abi, Ali abi, evet, onun kuşlarından ediniyor.
Ayvalıklı Ali abi, Büfeci Ali abi.
Uzun Şenol'a geçiyor ama neyle çapraz etti? Hiç o orasını onlar biliyor. Evet. Bilmediğimiz konuda ben yorum yapmayı da sevmem.
Evet, bu şiş kanatlar güzel kuşlar mıydı?
Güzel kuşlar, mesa mesafeli, bak özellikle biraz inat kuşlar, tamam mı?
Özellikleri?
Fakat e, sırtına arkaya pırıltı atıldığında, özellikle rüzgara giderken döndüklerinde çok iyi yetenekli. Ben şiş kanat dediğimiz kuşu ben de Denizli Mehmet Ali'nin Çakal'la e, şeyle e, ne değil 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 Bursalı bizim ne Bursa'ya gitti, burada duruyordu.
Cafer. Ha, Bursalı Tarkan
Dur söyleyeceğim işte.
Rahmetli Cahit abi mi?
Cavit abi de değil ya.
değil değil.
Bizim burada Küçükköy'de duruyordu. Ali öyle bile kuş uçuruyordu. İsim dağarcığı gitti. Neyse onunla beraber uçurup onun bir dişisine vurdum. Ben bir de kendi kızını ben Ersen abiden de almıştım onun. Zaten çakır erkeği biz, yani şişkanat dediğimiz erkeği Ersen abiden isterken kendi kızı vardı bende. Yeniden oradan. Baba kız da yaptım ben onları. Çok başarılı. Hatta o baba kızın bir yavrusunu Tireli Ali Bekir abiye, Bekiroğlu'na sattım. Çok başarılı bir dişi yavruydu. Çok başarılı. Şu an daha da söyleyeyim. Şiş kanatla, yani çakır erkek dediğimiz aynı kuş. O kuşun kızını Denizli Mehmet Ali'nin, Mehmet Ali Eroğlu'nun anlamdan çakalla çıkan Bursa'ya giden ve Tarkanların çıkardılar, çıkardıkları o İsmail şey Yıldırım, ne Yıldırım? Sercan Yıldırım dedikleri kuşlar anneleri Fenerbahçeli Tringalı bu çakır erkeğin kızıdır. Orada Şenol'dan ben hediye ettim Şamşi'ye. Şenol Tarkan'a verdi. Tarkan oradaki kendi kuşlarını eş etti, o Sercan Yıldırımları çıkardı. Mesela İsmail Keşen'le biz geçen birkaç ay evvel yazın Dikil'de sünnetteyken bana dedi ki İsmail, ben abi dedi şeyden dedi Bursa'dan Sercan Yıldırımlardan kuş aldım dedi. Haluk'tan gelen kuşlara vurdum, çok başarılı yavrular çıktı dedi. Sohbet ediyoruz. Bak dedim aynı kuşlar bunlar.
Aynı kuşlar işte. Ha.
Yani oradan aldığın için başka Sercan Yıldırımların annesi buradan Şamşi'ydim ben verdim. Şamşi Tarkan'a verdi. Onların orada eş, kendi kuşlarını da eş etti. Aynı kuşlardı. Yani Ersen abinin aldığı yine Küçükköy'den çıkma kuşlar. Veya Uzun Şenol'un uçurduğu kuşlar bu şiş kanatlar. Ama biz bak aynı dönemde kız kardeşi de varmış bizde, bilmiyorduk.
Şimdi e, bir önceki röportajımda Cemil Güren abi dedi ki e, Ali, Büfeci Ali abinin kuşlarını dedi Denizli kuşlarıyla çaprazları çok başarılı oldu dedi.
Evet.
Şimdi siz de aynısını söylüyorsunuz. Şimdi Mehmet Ali, Mehmet Ali Ustam da Denizli'de Sarayköy'de bakıyor.
Şimdi zaten bak biz komp biz
Selam olsun Denizli'ye.
Aleyküm selam. Hepsine selam.
Selam olsun bütün Denizli'ye, Sarayköy'e.
Şimdi bak bizim Ayvalık kuşları belki başkaları başka yorum yapar. Ama bizim Ayvalık kuşları genelde enseyi çok seven, Alo'nun erkek dediği şiş kanadın erkek kardeşi, o da şeye geçmişti. O da ense seven, bazen çelenkli de dönen Denizlilerin kuşları daha göbekli. Fakat e, yorumuma kızmasın kuşçular da oradan da. Bizim bölgemiz çok rüzgar aldığı için bizde Denizli kuşlar tek başına çok iyi görev yapamıyor. Hataya düşebiliyor. Çok rüzgar alıyoruz biz. Ama ikileri, evet, iklim
İklim şartlarına göre konuşuyorsunuz.
Söküp gelmediğinden
şartlarını.
Bunda kızılacak bir şey yok ustam.
dolayı.
Doğruyu söylemen güzel bir şey.
Yok yani yani ama bizim kuşlarımızla eş ettiğinde tabii onların da iyisi hepsi değil.
Evet.
Oradan gelen kuşlar bak biz Mehmet Ali'den gelen çakarla aynı şeyi Ali abi aslında büfeci Ali abi Allah nur içinde yatırsın, kuşçuluğa çok hizmeti vardır. Burada duracağız, şurada sağa git ileri. Şurada şurada duruver. Tamam mı? Büfeci Ali abi bizden aslında bir ya da iki yıl evvel bunu başarmıştı. Nasıl? Süleyman Akan yok mu? Süleyman'dan gelen erkekle kendi kuşlarının dişi kızını vurduğunda anlı bademli o dönüyor Şahin aldı dediği kuş da oradan çaprazdan çıkmaydı.
Evet.
Zaten onun beşi becerince bizim kobya, kobya gibi oldu bizim kuş bulmamız.
Evet.
Hadi gel.
Bu şekilde kuşlara çalıştık diyorsunuz. Şimdi ustamın bahçesine geldik. Dönek Güvercin T V izleyicileri. Çekime devam ediyoruz. Çok güzel bir e, doğa, çok güzel bir e, coğrafyadayız. Ayvalık'tayız. Şimdi bize ustam güzel kuşlar uçuracak. Görüyorsunuz. Müthiş bir doğa, müthiş bir hava. Dönek Güvercin T V farkıyla ekranlarınızda. Dönek Güvercin T V izleyicileri, döneğe gönül vermiş kişiler. Hepiniz her şeyin en güzeline layıksınız. Bakın elimden geldiğince size buraları çekmeye, ustalarla tanıtmaya çalışıyorum. Çekimlerime devam ediyorum sizler için. Burası da Kamçılı Bülent Ustam'ın bahçesi. Bize şimdi güzel kuşlar uçuracak. Merhaba dostlar. Selamun aleyküm.
Ama bu, bu işi yapmanız kuşçuluğa daha da güzel bir hizmet.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Binlik denilen kuşlar var. Hani Zeki abinin uçurduğu çakallar, palyakalar. Şurada bir kümesimiz vardı. Biz Harun abiyle on beş yıl aynı yer burada kuş uçurduk. Yani gelen misafirler sürekli buradaydı, bu bölgedeydi.
Evet ustam.
Yüzlü.
Evet, Kamçılı Bülent ustam da az kuş bakıyor. Ayvalık'ta şöyle bir özellik var. Herhalde ustaları böyle aşıladı. Büfeci Ali abi herhalde bu, size bunu öğretti. Az kuştan dönek çıkar mı dedi size.
Çıkar, çıkar.
Yani gözlemlediğim kadarıyla kümeslerde çok az kuş var.
Yani çok kuş antrenmansız futbolcuya benzer.
Evet.
Antrenman olmayan futbolcu kanı iyi de olsa, tamam mı? Baktığımız kuş sayısı bak ne kadar.
Kaç senedir e, güvercin bakıyoruz Kamçılı Bülent ustam?
Ben, ben yedi yaşından beri kuş bakıyorum. Bir doksan iki doksan beş arası babam öldüğü için bırakmıştım.
Allah rahmet eylesin.
Bir de iki bin on, ondu iki onun kuştu. O zaman e, Şerafettin abiye kuşları satmıştım, Raşit abiyle ikisine. Şerafettin Usta geldi, benim kuşlarımı aldı. O, tabii.
Başar.
E, o zaman tanıştık. on iki parça kuş vardı bende o zaman. on iki parça kuşu Şerafettin aldı.
Sene?
Bu iki bin on ya da on birdir, tam net bilmiyorum ama e, ondan önce Dikilli Sezgin'le Raşit Kösten bir on çift kuşumu aldı. Çok da kaliteli kuşlar.
Şimdi Şerafettin Ustam dikine e, ve uzun dönem, mesafe dönen kuşları seviyor.
Mesela Şerafettin'de son gittiğimde bir pal erkek uçuruyordu. Pal erkek mi? Çini diyoruz biz.
Dişi uçuruyor.
Dişi uçuruyordu.
Dişi verdi.
O benim verdiğim kuşun torunuymuş. Kendi söyledi bana. Biz onunla... Ha kuşun geldisi de Bursalı Ahmet. Demin ismi de gelmeyen aklıma Ahmet. Bursalı Ahmet'in, tamam mı? Bizde yamuk boyunlu erkek dediğimiz bir tarçini erkeğimiz vardı. O yamuk boyunlu erkekten çıkmıştı bu kuş. Tamam mı? Onun şeyleriydi. O yamuk boyunlu e, erkek Şerafettin'e sattım ben onu. Onun torunu oradaki de.
Ustam, uçurmadan önce şöyle izlediğin en güzel kuşu birazcık anlatır mısın? Hemen onunla ondan sonra uçurmaya da başlayalım.
Vallahi bak dediğim şiş kanadın kızı Mat, işte Bursa'ya giden dişi yavrum çok iyiydi ama bak gel. Bunu Harun abime sorun. Bu kuşu bakın. Burada ayağı var.
Ayağı var.
Bak şurada bir ayak var çakılı.
Görüyor musunuz Dönek Güvercin T V izleyicileri?
Burada bu ayak Bursalı, burada kuşu döndürdüm İzmirli arkadaşlara. İzmirli arkadaşlarla yoğun pazarlık. Bir hafta sonra Pınarbaşılı Harun'la o zamanki tarihte, yani iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında beş yüz milyona bu kuşu Harun'a gıyaben sattık. Fakat cuma günüydü.
Cuma saatinden önce ben namaza giriyorum dedi Harun. Ben geldim buraya bir kuş attım. Kuş yaklaşık elli altmış metreden tutmadı. Geldi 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 alçaldı bir tuttu. Öldü kuş burada.
Aynen.
Dedim ki Harun'a kuş öldü. Bana bir hafta inanmadı. Sorabilirsiniz ona. Dedi abi sen vermeyesin diye yavruyu. Buna vermiyoruz buna. Tamam mı? Onu orada ana olsun diye de orayı çaktım. Yaklaşık on yıldan beri de orada var.
Bindirme mi yatay mı dönmüştü güvercin?
Bindirme. Bizde genelde Ayvalık çaprazları sıkıp da vuruyor ve yüzüne, yani daha önce ben Yılmaz kuşu da baktım.
Bindirme. Sıkıp da vuruyor herhalde.
Ya çok yaşımız Allah nasip etti. Bergamalı Yılmaz Usta vardı. Hatta ben en son en son kuşlarını onun e, İlhami abi almıştı İstanbul'u Pınar şeyde.
Meşhur.
Onun hasta olup kalp krizi geçirince ben gittim onun kümesini e, Digiturk'ün müdürü vardı, satım müdürü Doğan Bey diye. Hala görüşürüz, avcılık da yapar.
Ben tanıyorum onu.
Doğan Özdağ'la
Evet, onun kümesine gitmiştim ben. Ee, Bahçeşehir'de hobi bahçesinin içerisinde bakıyordu.
Bahçeşehir'de. Evet, direğin dibinde bak.
Evet, ben gittim ona.
O, o zaman
Ee, sene iki bin, e, iki bin
o yıllarda işte, işte Yılmaz kuşları vardı bak.
yedi, iki bin sekiz, iki bin altı yıllarında falan gittim.
Balık kovanı gibi bir komda, balık kovanı gibi yem, yem, yemlik vardı direğin dibinde.
Yani on beş on altı sene önce gittim. Belki de yirmi sene önce gittim.
Ben de gittim. Benim kuşlarımı patlattılar burada.
Ben onu söyleyecektim sana.
Onları aramak için, onları aramak için Kaleiçi Yaşar'a gittim o zaman hem kuşları herkese.
Ben onu söyleyecektim.
Yaşar Usta'ma İstanbul'a selam olsun.
Tamam mı? O zaman işte ee, orada İlhami abi kuşları vermiş ama kafaları birçoğunun dönmüştü. Yani hastalık geçirmiş kuşlar. Ben oradan Doğan Bey'den Yılmaz kuş da aldım. Allah'ın içinde yesin. Yılmaz abi çok gelirdi. Damızlıkta çok durdu kuşlar. Ya bunu seven yapsın. Kimse de aslında ben belki yorum olarak şey. Bu kuş işi evdeki aile işi gibi.
Olsun ustam, paylaşalım.
Herkesin karısı kendine güzel.
<laughs> Evet.
Aynen öyle.
Biri esmeri seviyor, biri sarı. Şimdi diyor adam ben dünyanın en iyi sarışını bende. Benim üstüme yok. Adamın karısı esmerdi, kendi güzeldir, beğeniyordu. Mutlu ediyor mu? Bu iş hobi ise ben bu güvercinciliği küçükken uçurtma uçurtmaya benziyorum.
O önemli.
Her çocuk uçurtma uçurmayı sever mi? Büyükler ipsiz uçurtma uçuruyor. İpi olmuyor bunun. Bunun ipi pırıltı vermek.
Aynen.
Eğer çocukken uçurtma uçurmayı seviyorsan, kendini mutlu ediyorsan kuşçulukta. Bak şimdi ben geliyorum, çiftliğim burada. Akşamüstü bir saat kimseyle sorunum yok.
Mis gibi.
Hiç kimseyle de kuşçulukta bak bir sürü şey tartışmamışımdır. Kendimi mutlu ediyorum. Dönem dönem iyisi oluyor. Hiç uçuramıyoruz beş altı ay kötüsü oluyor. Bu kuşçuluk böyle.
Evet.
Evet.
Ne mutlu size. Kalbi güzel, yüzü güzel. E, kalbinin güzelliği yüzünüze vuran güler yüzlü bir ustamızsınız. Kamçılı Bülent Ustam. İyi ki Ayvalık'a geldik. Sizin gibi çok değerli ustaları e, tanıyor zaten camia ama yeni gençler, yeni nesil de tanısın istedim. O yüzden sizi onlarla buluşturmak istedim.
Ben size emanet edeyim.
Evet, ustam kuş uçurmaya başladı.
Şimdi uçum videosuna geçeceğim. Ee, ayrı bir
Hangi seneydi ya? Senin kuşların çalandı ya.
Benim iki binde çalındı. Bak bir de kuşlarım çalındı. Bir iki kuşum kalmıştı. Cavit'e geçen kaplamaların şeyi. Uzun kanayan kaplamanın annesi bendeydi, kaldı eski kuşlarımdan.
Kaplamalar biliyorum.
Bizim burada yıllarcan beri, yani bizden büyük olup çok büyük kuşçu o kadar üzüldü ki, tamam mı? altmış parça kuşunu hem de çok iyi kaliteli Yılmaz kuşlarına hediye etti bana. Al dedi ya, ben yapmıyorum. Sen al dedi. Hepsini altmış parça getirdi bana.
Maşallah.
güzel bir yanı.
Değil mi? Öbür tarafta kaldı ya.
Altta kalacak, öteki dönmez. Gel.
Maşallah be.
Oo evet.
Maşallah.
Maşallah filan.
Maşallah.
Yani eski kuşlarını geçecek.
İyi dönerler. Yavru çok iyi.
Eski.
Ayvalık'ta Dönek Güvercin T V izleyicileri Kamçılı Bülent Ustam uçurmaya devam ediyor. Biz de sizler için çekmeye devam ediyoruz. Maşallah ustam.
Hiç sıkıp da yapmamıştı Bülent. Bak bu son seferinde sıkıp da yaptı.
Yok ben sana ondan diyorum, o kadar görmesem, yavru kuş görmesem.
Heh. Olduğu yerden yaptı mı?
Tabi altında olup izlemeniz ayrı bir keyif verir. Kamerada ne kadar çıktığını göreceğiz.
Ha benim için yirmi otuz defa dönmüş.
Ama altına girmeniz lazım güvercinin.
Baba ben de onu çıksın bu şekilde dönsün.
Güzel bir güvercin.
Kali, kali, kalite o.
Ne bileyim.
Evet, sıkıp da <laughs> güzel bir şekilde döndü güvercin.
Şimdi bak. İsterse elli kere verelim işte.
Kamerada yani bunun yüzde otuzunu yüzde kırkını gösterebiliyoruz teknolojik aletlerle.
Onun kuşu da o ha. Tamam mı?
Bunu her defasında söylüyoruz.
Tamam mı? Ama
Ben ne öğrettim?
Seyrederken de kalite ayarını gelişmişten kalite ayarını en yüksek ayarda yapın ki e, yine biraz gerçeğe yakınlaşmış olun izlerken.
ben baktığıma bileyim yeter.
Ne olursa olsun yine kuş çenekli gösterecek videoda. Ama altında seyretmenizi isterim. Kaliteli bir yuvarlak görmek istiyorsanız kuşun altına gireceksiniz.
Alper. Alper. Kuşu saldım maço kümesi. Gel. Hadi lan. Hadi lan. Güzel büyük.
Bunlar bu senenin yavruları değil mi Bülent Ustam?
Bu, evet, hepsi bundan yeni kızma. Bak bir kart kuş attım temin. Yani şuradan geldi dönmedi.
Hı hı.
Geri kalan hepsi bundan yani. Bu yeni kızma. Bir şu kuşu attım yani tutmadı temin içine.
Erkeği mi?
Evet.
He.
Değil mi?
He. Uçuşta, uçuşta usta kuş uçuyor. Yeni kalan kuş aldım.
Ayvalık'ta Kamçılı Bülent Usta'nın yanındayız.
Ama şu şunun yavrusu.
Dönek Güvercin T V izleyicileri, çekimlerimize devam ediyoruz. Bakın sizler için Ayvalık'tan güzel kareler, güzel görüntüler.
Ya.